Merhaba arkadaşlar. Yine bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Şöyle kodumuzu yazalım. Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda ne kod yazayım. Ben kodumu Onur yazmak istiyorum. Dünkü videoda Lukas yazmıştık. Evet. Devam edelim. Yani başlayalım. İlk savaş kutusu bir şey vermedi. Büyük kutu 91. 4 yazdı. Hayır, bir şey yok. Bir şey vermedi ya, nasıl ya? Savaş kutusu bir şey yok. Büyük kutu 46. Hayır ya, 46 da nasıl vermedi ya? 56'mızı aldık. Bir büyük kutuda 44. Verir. Nasıl vermedi? Savaş kutusunda zaten bir şey vermez ki. Hadi bir büyük kutuda. 77. Nasıl? Mega kutudan 6 yazması lazım. 3 kere zıplasın. Öyle açacağım. 1 2 3 6. Bunu da açtım ben ya. Vallahi ne ya? Büyük kutu 45. Hayır. Nasıl böyle bir şans var ya? Şans ya arkadaşlar. Bir like atın, bir abone olun. Yüzümü güldürün. Evet, 58 yazdım, şey vermedi. 34. Veriyor. Darryl. Yes. Darryl de iyi. Savaş kutusu. Hayır. Büyük kutu. 47. Hayır. Bir şey vermedi. 50 altın aldım. Büyük kutu. 95. Bakalım. Hayır. Mega kutuyu açıyorum. Yine 3 kere öyle açacağım. Hep 6 yazıyor zaten öyle yapınca. 2 3. Bastım. 5 yazdı ya. Bir dahakine ben açacağım. Savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Hadi. 170. Oha. Ne kadar oldu? Savaş kutusu. Hayır. Büyük kutu. 117. Oha. Ne kadar altın ya. Şunu hemen Darryl'e verelim. Daha yeni geldi. Büyük kutu. 53. Hayır. Nasıl bu ya? Nasıl bir şansımız var ya?
Büyük kutu. 120. Oha. 120 de verdi.
Rosa is my name.
Oha ya. 120 de nasıl verdi? Şunları açayım. Ne versin sana? Büyük kutu. 80. 80 de verdi. En şanslı kutu açılmıyorsam ne yapsam bunu ya? Mega kutu. Hadi. Altı verdi. Ne verdi?
Let's get this party started.
Yes be. Hemen dükkana girelim. Burada Ender Savaşçı kayboldu. Aldı yazmış ama. 30'a ne yapalım? Yanlışlıkla girdim buraya. 30'a bir büyük kutu açalım. Evet. Bir büyük kutu daha. Bastım. 62. Canınız sağ olsun. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra bu tarz videolar gelmesi için like atın, abone olun. 5 tane karakter çıkmış. Yani like atın, abone olun. Ancaca yani. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.